Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Serkan Çayoğlu'ndan ve arkadaşlarıyla birlikte görüntülerini getirdim arkadaşlar. Serkan Çayoğlu arkadaşlarıyla e, eğlenirken en güzel fotoğrafları paylaştı ve ben de bunları sizlere iletmek istedim ve bir video haline getirerek sizlerle paylaştım. Arkadaşlarıyla mutlu bir doğum günü geçiren Serkan Çayoğlu'ndan en güzel fotoları benim kanalımda görebilirsiniz ve yepyeni haberlerini benden duyabilirsiniz. Eğer Serkan Çayoğlu'nun muhteşem görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Anında her şeyden haberiniz olsun istiyorsanız bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.